Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün eşimin en çok sevdiği kurabiyelerden biri olan reçelli kurabiye tarifi vereceğim sizlere. İçerisinde reçelimiz, kenarlarına fındık ya da kavrulmuş susam batırılıyor. O şekilde pişiyor. Yani piştikten sonra reçelimizi koymuyoruz. Pişmeden önce koyup öyle pişireceğim. Oldukça lezzetli, uzun süre dayanabilen, kolay kolay bayatlamıyor. 2-3 ay güzel muhafaza ederseniz durur, hiç bayatlamaz. Kurabiyeleri buzluğa koyabilir miyiz diye çok soru geliyor bana. Buradan da açıklamak istiyorum. Ben hiç kurabiyeyi buzluğa koymuyorum. Ama birçok kişi yapıyor. İyi sonuç aldıklarını söylüyorlar. Yani bu kurabiyeyi de başka kurabiyeleri de koyabilirsiniz tabii ki de. Eğer illaki denemek istiyorsanız 1-2 tane koyun, 2 gün tutun ve çıkartın, tadına bakın. Eğer beğenirseniz kurabiyenizi yapıp olduğu gibi buzluğa atıp istediğiniz zaman çıkartıp tüketirsiniz. Ama ben kendi şahsım adına kesinlikle buzluğa koymuyorum. Zaten 2-3 ay dayanıyor ve o sürede de bitiyor. Kurabiyemiz için gerekecek malzemeler 200 gram tereyağı ya da margarin. Hangisini istiyorsanız onu kullanın. Ama ben her zaman kurabiyelerimde tereyağı kullanmayı tercih ediyorum. Bir çay bardağı şeker. Eğer şeker kullanmazsanız bir su bardağı pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta, sarısını kurabiyenin hamuruna koyuyoruz. Beyazını da dışarısına batırmak için ayırmamız lazım. Bir paket vanilya, yaklaşık 1,5-2 su bardağı kadar un. İçerisine koymak için ben çilek marmelatı kullanacağım. Ama sizler evde hangisi varsa kullanabilirsiniz. Eğer ki reçeliniz suluysa ve taneli ise o zaman onu biraz cezvede kaynatın, mikserden geçirin ve bırakın soğusun buzdolabında. O zaman donar. Yoksa o bir türlü sulu bir reçeli koyarsanız kesinlikle akacaktır. Ona dikkat edelim lütfen. Kenarlarına da fındık kırığı kullanacağım. İsterseniz kavrulmuş susamda da çok lezzetli oluyor. Kurabiyemizi yapmak için ilk etapta yumurtanın sarısıyla beyazını ayıralım. Vanilyamızı katalım. Şekerimizi, tereyağımızı. Bu malzemeleri ilk etapta karıştıralım. Daha sonra unumu yavaş yavaş ilave ederek hafif sert bir hamur hazırlayacağım. Çok yumuşak bir hamurunuzu yapmayın. Bu tarife kabartma tozu girmiyor. Yani şöyle diyeyim sizlere, şekli bozulmasını istemediğiniz hiçbir kurabiyeye kabartma tozu katmayın. Kabaracağı zaman şekli bozulur. Ben ortasına reçel koyacağım için kesinlikle şeklinin bozulmasını istemiyorum, kabarmasını istemiyorum. Eğer kabarırsa reçelim dışarı çıkar. Bu yüzden de bugün kabartma tozu kullanmayacağım.
Unumu da katıyorum. Şöyle önce bir bardağını koyayım. Yoğurup kıvamına bakacağım. Ona göre daha ekleyeceğim. Kurabiye hamurum hazır. Bir su bardağı daha un ekledim ama yavaş yavaş, siz de öyle yapın. Yavaş yavaş ekleyerek kurabiye hamurunuzu elde edin. Kıvamı da böyle. Kurabiye hamurumuzu streç folyoya sarıp buzdolabında yarım saat bekletiyoruz. Buzdolabında dinlendikten sonra çıkartalım. Ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar yapıyoruz. Ortasına bu şekilde delikler açmamız lazım. İster elinizle ister benim gibi oklava kullanın ucuyla. Yumurta beyazına kenarlarını, sadece kenarlarını batıralım ve fındığımıza bulayalım. Hazırladığımız kurabiyelerin ortasına istediğiniz herhangi bir marmelattan koyalım. Fırınımızı 190 derecede alt üst ayarda fansız şekilde ısıtalım. Ve sıcak fırına koyuyoruz. Yaklaşık 20 dakika üstü hafif pembeleşene kadar pişirelim. Kurabiyem hazır, pişti. İlk fırından çıkardığınız zaman yumuşak olacaklardır. Bu çok normal. Kesinlikle ellemiyoruz. Tamamen soğuduktan sonra saklama kabına ya da servis tabağına alıp kurabiyemizi yiyebiliriz. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz üzerine pudra şekeri de serpebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız, ama ben böyle bırakacağım. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.